Buyurun.
Merhaba müdürüm.
Merhaba.
Nasılsınız? Biraz geç kaldım da kusura bakmayın.
Yok, önemli değil. Ne ikram edeyim?
Kahve içerim.
Sade.
Olur.
Suyumuz? Tamam, su var burada. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun, teşekkürler.
İyisiniz İnşallah.
İyidir, yaramaz bir şeyimiz yok şimdilik.
İyi. Benim mi o? İyi vallahi. Oo, geç kaldım vallahi. Saat beş oldu.
Ne olur beş olursa?
Siz gitmeyecek misiniz? Gitmeyecek misiniz?
Otele. Ne?
Şimdi otele mi gideceğiz?
Sen bilirsin.
<laughs> Şimdi değil. Şey, şey için geldim ben.
Ne için?
Teklif için. Teklif yüz seksen yüz bin T L için. Konuştuk ya. Düşüneceğim dedim.
Yüz bine mi indirelim?
yüz bin çok bence.
Neye indirelim?
<laughs> Çok müdürüm, çok.
Kaça indirelim?
Sıfırlayabilirsiniz siz bence.
O zaman sen...
Hayır. Ne alaka ben?
Tabii.
Ee, kaç geceye?
Vallahi ne bileyim. Çok pahalıya denk geliyorsun sen.
Tabii. Söyledim ben baştan zaten. Yani.
Vallahi çok pahalı olmuyor. Yani on defa yapsan on sekiz bine denk geliyor.
Oha.
Ne?
Hayır, ben dörde düşürüyorum. Siz on diyorsunuz.
Ne dördü ya?
Dört. <laughs> Dört.
elli bin lira ya.
Dört gece.
elli bin liraya geliyor.
Tabii. Ya tamam.
Yapma, bu kadar pahalı olmaz.
Olur mu canım? O pahalıyım ben. Söyledim zaten baştan. Dört gece.
Yok dört olmaz. Dört olmaz.
Olmaz.
Yok dört olmaz.
Gece değil de yani. Bir de iki saat yani.
Tek posta.
Tabii.
Her şey serbest mi?
Bilmem. Onu düşünürüm. Onu da düşüneceğim.
Her şey serbest mi? Sen onu söyle. Düşüneceğim diyorsun.
Şimdi dük- dükkan için yıkmamak için de yani benim şey istiyorum. Bir elimle bir kanıt istiyorum yani.
O olmaz.
Ya ama ben de hak, bu benim hakkım bence.
Bakın.
Şimdi sen diyorsun ki elli yedi miydi?
elli yedi.
Yıkım yapmamışsın şimdiye kadar.
elli yedi değil.
Kaç?
bin yüz elli.
bin yüz elli.
E gösterdim ya canım sana.
bin yüz elli.
Bakın ben başında dedim, yalan söylemeyelim birbirimize.
Hayır, ben sana yalan söyledim demiyorum ama.
Hayır söyledim değil, söylemeyelim.
He.
Ne sen bana yalan söyle ne de ben sana yalan söyleyeyim.
Tabii.
Bak burada olur var.
Bin. Oha.
Hah, bak bu kadar bina yıkılacak.
Bin. Evet.
Bunlar yıkıldı, sıfırlandı, ondan sonra seninki yıkılacak. Ne zamana? iki bin dokuzdan beri bekleyenler var burada.
Tamam. Onları nasıl beklettin?
Yıkmadım.
Niye?
Yıkmadım.
Niye?
Sayıştay geldi, ihaleyle yıkacağım dedi. Peki o zaman dedi.
Tamam da bunları niye bekletiyorsun? O zaman aynı şekilde de onlara da davrandın. Benim gibi mi?
İhaleyle, ihaleyle.
<laughs> Sen beni anladın mı? Benden bak.
Bak burada diyor ki,
Tamam, o kadar bin yüz elli kişi bak. Ne yaptın sen onlara? Niye yıkmadın yani? Ne yaptılar sana? Benim gibi mi yaptılar?
hayır.
Ne yaptılar onlar?
Parasını ödediler.
Ha, parasını.
Evet. Parasını ödemezse ihaleye alamıyorum. Ama ben seni idare edeceğim.
Ha. Benden para istemeyeceğim. Başka bir şey isteyeceğim o zaman. <laughs>
Seks yapacağız. Hem yıkmayacağım, hem paranı sıfırlayacağım. Sen diyorsun ki dört. Ne dört Allah aşkına?
O zaman sen yazmışsın parayı.
Paranın miktarını ben isterim ki daha az yazayım veya çok yazayım. O bana kalmıyor.
Ay çok yazayım.
O bana kalmıyor. Onu İçişleri Bakanlığı yazıyor. Binanın metrekaresi, yapıldığı malzeme, e, hepsi orada şey. Etken madde. Onlara göre bir para çıkartıyor. Bana da diyor ki bu kadar parayı al ve yık.
Hmm.
Sen de diyorsun ki ne para vereyim ne ben isteyeyim.
Yo, ben para veririm dedim sana, sıkıntı yok. Para olsa para.
Ama siz istemiyorsunuz para.
İstemiyorum. Niye isteyeyim?
İşte bak siz istemiyorsunuz parayı. Siz başka bir şey istiyorsunuz.
Çünkü niye?
Derdin farklı senin.
Derdim şu, sen çok güzelsin.
<laughs>
Yıkmamak için bir kere yatalım. Seks yapalım. Ondan sonra para için de bir yapalım.
İşte üç gece. yüz seksen.
Ne ya dedim diyor.
Hayır. Bir şey olunca düşüyor.
Hayır. Ya o kadar değil.